Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi abi. Abi sen nerelisin?
Ben İzmirliyim. Sen nerelisin?
Ben Aydınlıyım abi.
Sen?
Ben Selçukluyum.
Sen?
İzmir.
Sen?
Selçuk.
Selamünaleyküm. Ben Şanlıurfalıyım.
Merhabalar.
Abi ben Selçuk FK'ya gidiyorum.
Nasılsınız?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Dur.
Çok teşekkür ederim.
Abi size bir roman havası oynuyor mu?
Oğlum ne?
Tabii oynayabilir. Tabii tabii tabii, lütfen lütfen çocuklar.
Ben hayır dur bir dur.
Komple yok.
Var ama aralarında bir husumet olmuş galiba. Para meselesi, o yüzden almış.
Evet, artık yok yani. Burada Meryem Ana yok ama tabelalarda gözüküyor yani Meryem Ana bu tarafa giderseniz Meryem Ana var diye.
Evet, Meryem
Kaldırıldı mı Meryem Ana bu?
Kaldırıldı, artık yok burada.
Kaldırılmadı. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Yok.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Güneş Akkaya sunucusu olarak sizlere video hazırlamak istiyorduk ve İzmir Aydın Oto yolundayız. Şirince'de bir röportaj yapmak istiyorduk ama arabamızda arızamız oluştu. Sizlere video yetiştirmek adına nelerle karşılaştığımızı sizler görün diye bunu hazırlıyorum. Umarım bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar biz İzmir'den çıktığımızda hava yağmurluydu ama bu videoyu çıkartmak için, sizlere yetiştirmek için dedik ki gitmemiz gerekiyor ama küçük bir arıza, minik bir arıza oluştu. Size de İzmir'in dağlarını göstermek istedik diyeyim. İzmir'in dağlarında galiba benim için, Güneş Akkaya için çiçekler açıyor herhalde. Ben macera dolu bir güne başladım. Bu maceramı sizlerle paylaştığım için kendi adıma çok mutluyum. Lütfen bu videomuzu beğenirseniz like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar arabamızda minik bir arıza oluşmuştu. Onu giderdik ve yolumuza devam ediyoruz. Neyle karşılaştım ben ilk girişte derseniz, inanın arkadaşlar Selçuk'un girişinde birazdan tahmin ediyorum kameraman arkadaşım bunu da gösterecektir. Binalarla karşılaştım. Yeşillik alanların çok yanında TOKİ'nin yaptığı ama müteahhitlerin yaptığı bunu bilmiyorum. Ama bunu görmenizi istedim. İnanın denizde çok yakın mesafe içerisinde ben güneş olarak böyle bir şeyi kabullenemiyorum. Nedenine gelince aslında kabulleniyorum. Evet, olması gereken arazilerdense böyle yerlerde olmalı. Ama estetik olmalı diye düşünüyorum. Kameraman arkadaşım gösterirse de görüyorsunuz. Bu coğrafyada, Türkiye coğrafyasında neler oluşuyor? Aklım hiç almıyor. Hiçbir şekilde almıyor. Yaşadığımız alanlar her yer inanılmayacak bir şekilde ucube binalarla öyle böyle doluyor. Ben kabullenemiyorum. Daha estetik, daha modern, daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Biz yolumuza devam ediyoruz Selçuk'a doğru ve Şirince'ye gitmek istiyoruz bugün. Eğer bu videomuzu beğenirseniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi kocaman seviyorum.
Bugün tersten öpücük atıyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar, Erdinç Kalkan editörümüz. Ona soralım. Erdinç, nasıl gördün? Nelerle karşılaştın ilk girişinde Selçuk'ta?
34 yaşında bir insanım. Daha önce buraya öyle aman aman çok fazla geldiğimi söyleyemem. Dolayısıyla ilginç bir şey var mı dersen İzmir'deyim yani. İzmir'in yapısı böyle yani. İşte ağaçlar, yeşillikler ama ormanlardaki ağaçlar zaman zaman mı diyeyim, yanıyor mu diyeyim, yandırılıyor mu diyeyim, yakılıyor mu diyeyim bilmiyorum yani. Ağaçlar, çınarların hepsi bunlar bak.
Kale gözüküyor.
Sağımızda kale var, evet. Meryem Ana mıydı orası Güneş abi? Selçuk'a giriş yaptık şu anda. Şu an Selçuk'tayız artık.
Peki Selçuk'ta bugün Meryem Ana'nın otoparkına kayyum atandı. Bunun hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
İnan hiçbir bilgim olmadığı için Güneş abi. Şu anda bak işte oraya otoparka doğru gidiyoruz. İstersen onlara sor. <laughs> Ya.
Kameraman arkadaşımla çekerse.
Sağ taraftaki çekmiştik daha önce.
Evet, katılıyorum Erdinç'im. Çekmiştik. Evet, çekmiştik.
Su kemeri bunlar.
Evet, su kemeri tanıtımını da yapmıştık.
Şurada da birkaç yapı var.
Diğer videolarımızda görebilirsiniz. Merak eden arkadaşlar seyredebilir. Şimdi aşağı doğru ineceğiz.
Burası bence harika.
Neler oluyor, neler bitiyor onları göreceğiz. Estetiğini görüyor musunuz? Estetiği bakar mı? Kameraman arkadaşım gösterirse. Gördüğünüz gibi otelleri. Burası da Meryem Ana'nın ilk başlangıç noktalarından bir tanesi. Birkaç gündür belediyenin yapmış olduğu eylem bu alandı. Belediyenin gelirlerine Tarım Orman Bakanlığı diye biliyorum. Yanlış da olursam lütfen yorumlarınızda düzeltin beni. Galiba el koyduğunu biliyorum. Onun için bugün Şirince'ye giderken Selçuk'taki son durumu da sizlere bilgi olarak aktaralım. Hatta biraz da kameraman arkadaşım çekerse çok müthiş, müthiş tarihi eser neler yapmış eski insanlar. Bu videomuzu beğenirseniz eğer bu kameraman arkadaşıma gelsin. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
İyi abi.
Abi sen nerelisin?
Ben İzmirliyim. Sen nerelisin?
Ben Aydınlıyım abi.
Sen?
Ben Selçukluyum.
Sen?
İzmir.
Sen?
Selçuk.
Selamünaleyküm. Ben Şanlıurfalıyım.
Merhabalar, nasılsınız?
Abi Selçuk FK'ya gidiyor.
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Dur.
Çok teşekkür ederim.
Abi size bir roman havası oynuyor mu?
Oğlum ne?
Tabii oynayabilir. Tabii tabii tabii, lütfen lütfen çocuklar. Evet, evet siz değil. Çocuklar nasıl Şirince? Biz Şirince'ye gideceğiz. Şirince'de röportaj yapmak istiyorduk ama dedik ki bir Selçuk'a uğrayalım Meryem Ana'ya.
Abi siz film çekiyorsunuz.
Meryem Ana gitti değil mi?
Gitti oğlum Meryem Ana.
Meryem Ana gitti.
Nasıl gitti çocuklar?
Vallahi onlar biliyor abi, ben bilmiyorum.
Bilginiz?
Abi Recep Tayyip Erdoğan aldı elimize.
Abi Meryem Ana gitti. Hayır. Parayla sattı sanırım, değil mi?
Neden aldı?
Bilmem ki abi.
Hayır.
Abi Recep Tayyip Erdoğan zam veriyor, zam.
Aldı. Ama şimdi çöplerde falan geziniyordur Meryem Ana.
Neden?
Artık yok, bilmiyoruz.
Meryem Ana tahmin ediyorum yani önceden belediyeye aitti, Selçuk Belediyesi'ne.
Evet.
Evet.
Ne oldu?
Sonra Recep Tayyip Erdoğan aldı diye biliyoruz. Başka da bir şey bilmiyoruz.
Abi biz romanız var.
Tabii ki.
Ben Roman değilim.
Neden? Neden aldı?
Bilmiyoruz ki.
Bilmiyorum.
Sattı sanırım, öyle biliyorum ben.
Hayır.
Şu anda kapalı mı Meryem Ana?
Abi. Hayır değil ama.
Meryem Ana yok.
Hayır dur bir dur.
Komple yok.
Var ama aralarında bir husumet olmuş galiba. Para meselesi, o yüzden almış.
Evet artık yok yani, burada Meryem Ana yok ama tabelalarda gözüküyor yani Meryem Ana bu tarafa giderseniz Meryem Ana var diye.
Evet, Meryem
Kaldırıldı mı Meryem Ana bu?
Kaldırıldı, artık yok burada.
kaldırılmadı. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Yok.
Nedir düşünceleriniz? Meryem Ana burada olsun ister misiniz tekrar?
Evet.
Valla
Oradan parçalar geliyor. <laughs>
lan düzgün konuş lan. İsterdik ya.
Ben biliyorum ama çok soğuk orası.
Nasıl turistler için Selçuk etkiler mi?
Evet etkiler, bayağı etkiler.
Etkiler bayağı.
Çünkü hem kaldırmadılar tabelayı. Hala Meryem Ana orada yazıyorlar. Yani gidince Meryem Ana yok. Ama Meryem Ana yazıyorlar. İşte bakalım ne olacak. İnsanlar kandırılacak galiba.
Kandırılıyor mu sizce?
Yani kandırılacak yüksek ihtimal yani. Meryem Ana yazıyor ama yok. Turist gidecek o tarafa doğru. Güm. Hiçbir şey yok orada.
Bulamayacak.
Bence saçma. Niye aldılar bilmiyorum yani. Aldınız bari orayı kaldırmanız gerekiyordu. Bayağı da bir etkileyecek.
Peki bu Selçuk çok harika, çok şirin bir yer.
Evet.
Mutlu musunuz burada?
Mutluyuz.
Ya biz mutluyuz da bazı kötüler de var.
Çok mutluyuz. Evet. Abi çok mutluyuz.
Kötü kötü insanlar da var abi.
Abi biz burada çok eğleniyoruz. 15 adım hırsız polis oynuyoruz.
Abi biz abi bu arada bir şey diyebilir miyim? Biz çete değiliz, aileyiz hocam.
Aynen.
Abi biz kuzeniz, akrabayız.
Oğlum o anlamda değil lan.
Bütün herkes akraba burada. Abi biz çete mete değiliz, biz aileyiz.
Ben değilim. Ben burada değilim abi.
Kuzen sayılırız abi.
Ben Şanlıurfalıyım.
Abi
Benim atalarım burada kalıyor ama ben İzmirliyim.
biz bununla kuzeniz, bir de bununla.
Oğlum onu sormuyor ki adam diyor.
Abi ben bunu...
Adam dedi ki Meryem Ana'yı hakkında ne düşünüyorsun?
Abi durun bir.
Sen nereden nereye bağlıyorsun?
Dur. Abi ben bu çocuklar şeyim neydi lan?
Şimdi? Kuzen.
Bacanak. Aa mami televizyona çıkacakmışız.
He, bacanak. Ana.
Ana. Abi ben bu çocukla bacanak olduk. Aynen abi.
Bacanak?
Aynı kızı mı seviyorsunuz?
Yok abi hayır.
Yani ayrı ayrı ama aynı kardeş.
Öyle değil. He.
Abi benim sevgilim var. Sevgilim var benim.
Ya siktir.
Nasıl var?
Televizyona çıkacağız mı biz şimdi?
Çocuklar size çok... Evet.
Adı ne?
Hangi kanal abi?
Güneş. Güneş Akkaya TV. Buradan selamlar anneme babama.
Selamun aleyküm. Selamlar olsun.
Teşekkür ederim. Çocuklar teşekkür ederim.
Selam.
Meryem Ana şu anda yok değil mi? Ben yanlış bilgi.
Hayır. Ama nasıl diyeyim size? Şu beyaz yerleri görüyor musunuz?
Evet.
Yaya geçidi. Oradan böyle gidince Meryem Ana tabelası var. Yani bu tarafa gidince Meryem Ana yazıyor. Ama gidince Meryem Ana yok artık.
Evet. Meryem Ana'ya bu taraftan da gidiliyor bu arada.
Abi İsa Bey okulunun orada yazıyor tabela.
Meryem Ana şey.
Üst geçitte.
Meryem Ana yazıyor. Çok saçma.
Ama burada değil miydi bu kalede?
Yok. Hayır, bu kale miydi?
Ay, evet.
Evet.
Evet. Evet. Abi Roma Mahallesi'ne gidelim.
Niye gidiyoruz oğlum, size ne?
Abi Roma Mahallesi'ne gidelim.
Çocuklar, arkadaşlar, genç arkadaşlarımızla karşılaştık.
Kendilerine çok teşekkür ederim. Şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Selçuk kameraman arkadaşım çekerse harika, şirin, nostalji, müthiş bir yer. Demin ucube dediğim bloklar şu anda net gözükecek. Ben bunları ucube derken şu anlamda tekrarlayayım. Kesinlikle biz burada varız ama bina olarak değil, estetik olarak çok güzel olmalı. Çok güzel. Bu benim düşüncelerim. TOKİ'lerin mi orası?
Evet.
Arkadaşlar yanılmamışım. Yine TOKİ'nin yaptığı estetik olmayan ucube benim için binalar. Güneş Akkaya TV olarak, sunucusu olarak ben bunu söyleyebilirim. Eğer ki bu videomuzu beğenirsiniz lütfen like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.